Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle e, yeni bir bisiklet toplayacağız. Bisikletimiz burada. Ve bisiklet kime toplayacağız derseniz bisikleti abime toplayacağım. Bu bisikletin parçalarını ise e, benim kırmızı basık bisikletime, yani bu, bu bisikletten çıkartıp o bisiklete aktardık. Ve bizim elimize parça geçti. Dedik bu bisiklet neden yatsın bahçede? Neden toplamıyor? Bize toplama kararı aldık. E, bu arada adım Yakup. Neyim? Yani <laughs> ne diyebilirim? Bu bisikleti toplayacağız. Jantlar uyumsuz olabilir biraz. Disk fren jantları. <laughs> Bunu bulabildim yani, elimde bu vardı. Hadi videoya geçelim. Evet, şimdi ilk maşamızdan başlıyoruz. Maşamız ise şöyle bir e, bilyeli bir çerçeveyi ilk takıyoruz maşamıza. Taktık mı? Ondan sonra maşamızı ise ama buraya iyice oturtmamız lazım. Oturtamazsak iyi olmaz. Evet, tamamdır. Ve sonra son işlemimiz. Son işlemimiz işte bunu buraya takmak. Tamam mı? İyice bunu buraya iyice oturtmamız gerekiyor. Ondan sonra bunu böyle bir dakika, yanlış taktık. Ya dediğim gibi çok profesyonel de değilim. Çok acemi de değilim yani. Yani kendimi kimseden üstün görmüyorum. Kimseden aşağıda da görmüyorum. Şimdi sen videoyu durdur, gel bana. Evet arkadaşlar, bunları, e, bu vidaları buraya oturttuk güzel bir şekilde. Sıkı oldu ama sörümüz de güzel çalışıyor. Şimdi geldik gidonumuza. Tamam, gidonumuzun işi de tamam. Şimdi bunu buraya gel. Yani altı alyanla sıkıyoruz burada. Güzel bir şekilde sıkıyoruz. Yolda giderken çıkmasın diye. Güzelce sıkıyoruz.
Güzel bir şekilde sıktık. Çok güzel oldu. Şimdi jant takımına geçelim. Evet arkadaşlar, e, şimdi jantlarımızı da taktık. Lastiklerle beraber. E, daha jantları taktık. Disk freni uyumluydu. Elimde bu jantlar olduğu için e, söylemiştim zaten. Onları taktık. E, şimdi biz bağlantı elciklerini takacağız buraya. Gel buraya, sen burayı göster. Arkadaşlarımız da görsün. Şimdi ilk arkadan başlıyoruz. Bu biraz sıkıntılı olacak. Zor olacak biraz ama güç olması lazım. Tam burayı hallettik. Önü de takıyoruz. Tamamdır, önü de taktık. Ya ben vites de takacağım için ön vites takmayacağım, sadece arka vites takacağım. Söylediğim gibi yani abime topluyorum. Kendim için değil. Ya zaten şahsen kendime toplasam ya daha bisiklet toplarım M T B. Ya zaten bu da dağ bisikleti de. Dağ bisikleti. Ama yani enduro tarzı bir şey toplarım kendime. Zaten var enduro tarzı bir bisikletim. Salcano Efes. Ya da bir basık bisiklet toplarım. Şuraya vites geleceği için biraz kalınlaştıralım. Burayı biraz sıktıktan sonra şimdi bağlantı kablolarına geçiyoruz. Ön fren ve arka fren için. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ön frenin ön frenin bağlantı kablolarını takıyoruz. Hmm. Neredeyse bisikletteki bütün parçalar sıfır yani. Tamamdır bu. Bu kadardı. Bu kadardı. Şimdi bunu sıkacağız. Ön fren bu kadardı.
Beş alyanla sıkıyoruz. Nereye sıkıyor derseniz şuraya sıkıyoruz. Şuraya ellemeyin, ne açın ne kapatın. Çünkü bura e, şu nikelajlı merkezi temsil ediyor. Sadece buradan çıkartın, buradan takın, buradan sıkın. İşte öyle söyleyeyim ben. Tamamdır. Buradan da bağlantıyı. Bu bağlantıdan da şuradan birleştirdiğimiz zaman tamam olacak ama bu biraz bizi zorlar mı? Zorlamadı. Ön fren tamamdır. Bu kadar ön fren arkadaşlar. Güzel bir fren elde ettik. Şimdi arka frene geçelim. Arkadaşlar arka frenimizi de yaptık. Bakın şimdi. Gidişi gelişi çok güzel. Yani götürür. Arkadaşlar şimdi e, vitesleri takmaya geçelim. Arkadaşlar viteslerimizi de taktık. Güzel oldu. E, yarın da kabloları takacağız. on numara beş yıldız. Yarın da kabloları takacağız. Part part göstermeyeceğim size. Normal direkt e, direkt videoda bisikletin toplanışını, her şeyini, vitesleri, zincirlerin ayarına kadar her şeyi göstereceğim size. Merak etmeyin. Şimdi de kablolara geçelim. Evet arkadaşlar, e, bisikletimiz bitti. E, kameraman arkadaşımız göstersin size bisikleti. E, bisikletimizin her şeyi tamam, frenleri tamam, her şeyi tamam. E, dün demiştim size vites takacağım diye, vites takamadık yani. Belki takarız, belki takmayız. Böyle daha iyi gibi gözüküyor. Vites kolunu daha çıkartmadık. Ama yani takabiliriz, takabiliriz. Jantlarımız on numara beş yıldız. Sürüş deneyimi de çok iyi, çok rahat bir bisiklet yani. Size nasıl söyleyeyim, gerek yani çok güzel bir rahat bisiklet. Pedalları öyle, sürüş deneyimi de çok güzel. Böyle belki boyaya veririz. Boyarız belki kendimize boyayabiliriz. Böyle hadi sürüşe geçelim. Gayet rahat, gayet güzel. Beğendim yani sonuçta. İyi ya. Fren, frenleri de güzel. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bayağı iyi. Videoyu like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aşağıda çıkan Instagram hesaplarımızı da takip edin. Nereye koyayım şuraya? Koyarız bir yere işte. Takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.